Aşağıdaki köşeler, köşelerdeki çemberlerde tam sayıların yazılı olduğu üç tane kareden oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte her bir karenin içinde yazılı olan sayının karesi bu karenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların toplamına eşittir. A ile B'nin toplamı nedir diye soruyor. İlk şuradan başlayalım. altının karesi otuz altı yapar. Bu durumda çevresindeki sayılar C artı D artı dört eksi iki artı iki yapar. Kime eşit? otuz altıya eşit. Diğer çembere baktığımızda dördün karesi on altı yapacak. Buradan da B artı D artı iki eşittir on altı gelecek. Ve son çembere geldiğimizde yirmi beş eşit olacak. Kim yirmi beş eşit olacak baktığımızda C artı A artı sekiz eşittir. yirmi sekiz eşit olacak. Şu iki denklemi taraf tarafa bir topladığımızda elimize şunlar gelecek. B artı A artı C artı D. Şuradan on geliyor. Buradan eşittir kırk bir eksi on gelecek. Yani B artı A artı C artı D sayısı otuz bir sayısına eşit olacak. Yukarıdaki ilk denklemi de kullandığımızda C artı D'nin ikiyi sağa attık, otuz dört olduğunu biliyoruz. C artı D otuz dört ise otuz dördü sağa attık. Bu durumda istediğimiz şey A artı B idi. A artı B sayısı otuz bir eksi otuz dörtten de cevabımız eksi üç gelecek. Adana olacak.